Merhaba arkadaşlar, dörtgenler test iki ile devam edelim. Evet, ilk sorumuz ne der bakalım. Şöyle hemen yaklaştırdım. Evet, çok güzel. Ee, bir özellik sorusu arkadaşlar. Dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa, dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa, e, şöyle düşünün. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar ve dördüncü kenar olarak düşündüğünüzde, kenar olarak düşündüğünüzde e, bir ile üçün kareleri toplamı, iki ile dördün kareleri toplamı. Burada şunu da düşünebilirsiniz. biri buradan da başlatsanız çok sıkıntı olmaz. bir, iki, üç, dört şeklinde. Yani karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir kuralını kullanacağız. Bu durumda x'in karesi artı kök yirmi birin karesi eşit olacak dördün karesi artı üçün karesine. Buradan zaten üç, dört, beş üçgeni gelmiş olduğu için yirmi beş gelmiş olacak. Şurası yirmi bir. Ee, diğer tarafa atarsam x kare dediğimiz değer dörde eşit. X dediğimiz değer de ikiye eşit olacak sevgili arkadaşlar. Cevabımız burada C şıkkı olur. Hemen geçelim ikinci soruya. İlk sorunun içe katlanmış hali olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani buradan e, şöyle devam ettirdiğimizde aşağıya doğru bu şekilde devam ettirdiğimizde şöyle e, burası iki kök altı, burası üç. Yani yine köşegenler dik kesilmiş oldu. Karşılıklı kareler toplamı birbirine eşit olacak. Yani üçün karesi artı sekizin karesi eşit olacak. X'in karesi artı iki kök altının karesine. iki kök altıyı buraya katlamıştık. Ee, x kare artı iki kök altının karesi arkadaşlar. Buradan gerekli işlemleri yaparsak şöyle bir şey gelecek. dokuz artı altmış dört eşittir x kare artı yirmi dörde. yirmi dördü bu tarafa atarsam altmış dörtten yirmi dört çıkartırsam kırk gelir. dokuzla toplarsam kırk dokuz eşittir x kare olacak. X değerimiz burada yedi birim olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı olur. Geçelim üçüncü soruya. Yine üçüncü soruda da köşegenlerin dik kesiştiğini görüyoruz ama bir farklı durum var. Ee, A C uzunluğunu soruyor bize. Şimdi ben buraya x demiş olsam otuz altmış doksan üçgeni, bakın şuradaki üçgende otuz altmış doksan üçgeni var. otuzun gördüğü x ise buradaki açımız altmış derece olduğu için buradaki parçaya x kök üç diyeceğiz. Yine aynı mantıkla düşündüğümüzde karşılıklı kareler toplamı birbirine eşit mantığıyla hareket edersek x kök üçün karesi, x kök üçün karesi artı iki kök üçün karesi eşit olacak x'in karesi artı üç kök ikinin karesine. Buradan x kök üçün karesi üç x kare yapar. Buradan iki kök on üçün karesi dört çarpı üçten on iki yapacak. X kare artı dokuz çarpı ikiden on sekiz geldi. iki x kare eşittir altı ise x kare eşittir kök, e, pardon x kare eşittir üç.
X eşittir kök üç olarak geldi. E bize ne demiş? otuzun gördüğü x ise doksanın gördüğü şu parçaya iki x diyebiliriz. Zaten bize iki x'i sormuş. Biz x'i kök üç bulmuşsak iki x dediğimiz değer de burada iki kök üç olarak bulunacak. Evet, geçelim bir sonraki soruya arkadaşlar. Güzel bir soru. Değişik, görmesi zor olan bir soru tipi arkadaşlar. Köşegenler üzerinde kesiştiklerine göre. Yine e, burada önemli olan nokta şudur. Şu ortadakinin dik olduğunu görebilmektir. Yoksa e, soruda bir sıkıntı yok. Çok çabuk çıkabilen bir soru ama görmesi biraz zor bir soru. Şurası dokuz. E, B C uzunluğu on bir olarak verilmiş. C D uzunluğu yedi birim verilmiş. A D uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle şurayı birleştirdiğimi düşünün. A'dan C'ye bir parçayı çizdim. Burada bir A B C üçgeni oluştu. A B C üçgeninde A'dan gelen doğru dik. E, C'den gelen doğru dik. İki tane diklik bir noktada kesiştiğine göre, yani şuradaki noktada kesiştiğine göre buradaki H noktası A B C üçgeninin diklik merkezi olur. Burası diklik merkezi ise o zaman buradaki de doksan derece olmak zorunda. Çünkü iki tane dik buradan geçmiş. E ne gördük? Köşegenlerin birbirine dik olduğunu gördük arkadaşlar. Bu durumda x'in karesi artı on birin karesi eşit olacak yedinin karesi ile dokuzun karesine. yedinin karesi ile dokuzun karesi tabii ki e, yanlış da yazıyoruz. Güzel. Buradan işlemlerimizi yapalım. Ne gelecek bakalım. X kare artı yüz yirmi bir eşittir seksen bir artı kırk dokuz getirdi. Şunu buraya atarsam sanki kırk kat, kırk fazlası mı geliyor? Şuraya getirirsem kırk. Yani bunu bu tarafa getirirsem eksi kırk kalır. seksen birden çıkarttığımda şunları ikisini topladığım zaman x kare eşittir dokuz. X dediğimiz değer de burada üç olarak bulunacak arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur. Geldik bir sonraki soruya. Ne var bu soruda? Ee, yani bir şey yok aslında. Normal klasik bildiğimiz bir soru tipi arkadaşlar. Hemen şurayı görüyorum ben. Bakın iki kök üçe iki kök üç. İkisi iki kök üç, iki kök üç. Aradaki açı yüz yirmi derece ise hemen şurayı birleştirerek burada yüz yirmi otuz otuz üçgeninin oluşacağını görmem lazım. yüz yirmi otuz otuz. E, buraya otuz dediğimize göre şuradaki açıya doksan kalacak. Çünkü yüz yirmi otuz otuz üçgeni. E, şurası tamamı yüz yirmi derece olduğu için iki kök üç, iki kök üç, kök üç katı altı olacak. E, dik üçgen altı var, sekiz var. Yaz onu geç. Evet, geçelim buradan arkadaşlar. Bir sonraki soru. kırk beş dereceyi hatırlarsınız. kırk beş derece önemli bir açıydı. Neden önemli bir açı? Çünkü kırk beşin karşısına dik indirmek artık e, farz mı olur? Evet, kesinlikle. Arkadaşlar kırk beş gördüyseniz ve kök ikili bir sayı varsa hiç düşünmeyin, indirin diki.
Buradan dik indirdiğinizde göreceğiniz olay arkadaşlar kırk beş kırk beş olduğunda burası iki, burası iki. Şuraya kaldı dokuz. E, ne var burada peki? Başka ne görebiliyoruz? Başka ne görüyoruz? E, B'den D'ye çizdiğimiz şu çizgi A B D üçgeni ile B D, şuraya da H diyelim isterseniz. Şuraya da H diyelim. B D H üçgeninde ortak hipotenüstür. O zaman ben şunu yazabilirim. X'in karesi artı yedinin karesi eşittir ortak hipotenüsün karesine. dokuzun karesi ile ikinin karesi de yine aynı ortak hipotenüsün karesine eşit. Buradan işlem yaparsam x kare artı kırk dokuz eşittir dört artı seksen bir. E, dört artı seksen bir seksen beş yapar. E, elli otuz altı. X kare eşittir otuz altı kalacaktır. X değerimiz burada altı olarak gelir. E, buradan da cevabımız C şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Hemen geçtik bir sonraki soruya. Ne demiş bir sonraki sorumuz? A E uzunluğu, yani şuradaki uzunluk on yedi santim. E D uzunluğu iki kök iki santim. O zaman burada güzel bir açı verilmesi lazım. B açısıyla C açısının toplamı da doksan derece ise e, hatırlarsınız ya da hatırlamayın, çok da önemli değil zaten. E, yani toplamı iki tane açıortayın kesiştiği bir nokta varsa e, geriye kalan iki açının toplamının yarısına eşitti. İkisinin toplamı doksan olduğu için buradaki açı kırk beş derece. Niye hatırlamayın dedim? Kuralı hatırlamanıza da gerek yok. Şunlara A A desem, buna B B desem, A, yani şuradaki B ile C açılarının toplamı doksan ise bunların toplamı iki yüz yetmiş. İkişer tanesi iki yüz yetmiş ise birer tanesi yüz otuz beştir. O zaman buraya kırk beş derece kalır. Yani hatırlamasanız da oluyormuş aslında. O zaman ben buradan dik indirsem, şuraya indiririm dikmeyi. Neden buraya indireceğim? Çünkü burada arkadaşlar e, bu arada on iki kök ikiymiş. Ben iki kök iki yazdım. E, yanlış yazmışım. E, şöyle ki arkadaşlar şurası on iki kök ikiymiş. on iki kök iki. O zaman kırk beş kırk beş doksan üçgeninden dolayı burası on iki. Şuradaki parçamız on iki. O zaman buraya beş birim kalacak. Toplam uzunluk on yedi olduğu için. Şuradaki dik üçgene de bakarsanız beş, on iki, on üç özel üçgeninin olduğunu görürsünüz. Biraz e, dil sürçtü. Yapacak bir şey yok. E, bu şekilde idare edelim. Ne, devam edelim. Ee, evet arkadaşlar şöyle sekizinci soruyla devam edelim. sekizinci sorumuz biraz daha farklı bir soru ama e, bir özellik sorusu yine. E, A B C'de dörtgen biçimindeki düz bir zeminde E noktasından harekete başlayan bir karıncanın kesik çizgiler üzerinden yürüyerek tekrar E noktasına vardığında aldığı en kısa yol on sekiz metredir. Yani bu dörtgenin çevresinin on sekiz metre olduğunu söylüyor. A B C dörtgenin köşegen uzunlukları toplamı nedir diye sormuş. Yani e, çok bir şey değişmeyecek arkadaşlar. İkisi de aynıdır ama nasıl olduğunu gösterelim biz yine de. Şuradaki parçaya A demiş olsanız orta taban, bakın A B D üçgeninde şu E F orta taban, B D taban olacak. O zaman burası iki A kadardır. Aynı işlemi burası için yaptığınızda şurası da A kadardır.
Arkadaşlar bunu diğer taraftan A'dan C'ye kadar yaparsanız bakın buradaki B ise şuradaki iki B olarak karşımıza gelecek. Yani ben buraya B dediğimde şuradaki parçaya iki B demem lazım. Şuraya da aynı şekilde B diyebilirim. Orta tabandır. E ben neyi arıyorum? Zaten iki artı iki B'yi arıyorum. iki artı iki B nedir diye arıyorum. Aslında bu dörtgenin çevresinin de iki artı iki B olduğunu gördüğüm için cevabımız burada on sekiz olarak bulunur. C şıkkı cevabımız olur. dokuzuncu soruya geldik. Şöyle diyor dokuzuncu sorumuz. A B C D dörtgen. E, yukarıda verilenlere göre B D uzunluğu kaç santimdir diye sormuş. B D uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. E, ne var ki burada? E H uzunluğu bir birim olarak verilmiş. A C uzunluğu sekiz kök üç olarak verilmiş. Şurası sekiz kök üç. E, başka bir şey verilmiş mi? B D uzunluğu nedir? E noktası için bir şey vermiş mi ki? B E E D'ye eşit. Evet. Şurası önemli arkadaşlar. B E'nin E D'ye eşit olması aslında burada, burada şunu gösteriyor bize. Şurayı çizdiğimizde şurası e, şunun için e, nasıl diyeyim? Şuradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşit, muhteşem üçten dolayı bu da ona eşit olacak. Aynı şekilde arkadaşlar şuradan da geldiği için yine muhteşem üçlü, o da onlara eşit olmak zorunda. E, bu durumda bu dört parça birbirine eşit. E, ikizkenar üçgeni gördünüz burada. İkizkenar üçgen var. İkizkenar üçgenden dik geldiğine göre şuradaki parçaları da birbirine eşit olarak vermesi lazım. E, tamamı sekiz kök üç ise o zaman burası dört kök üçtür. Şuraya x dersem dört kök üçün karesi artı birin karesi eşittir x'in karesine. kırk sekiz bir daha kırk dokuz geldi, eşittir x kare. X eşittir yedi olarak geldi. Bize B D uzunluğunu sormuş. E burası x, şurası da x olacağı için iki x'i arıyoruz. Cevabımız burada C şıkkı oluyor sevgili arkadaşlar. Geçelim. Verilenlere göre x nedir diye soruyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Burada alttan yumruk yemiş üçgen dediğimiz üçgenimiz var. O zaman buradaki açı doksan derece. üç otuzun toplamından dolayı. Ee, şimdi bizim burada e, şu karşılıklı diklerden dolayı şurayı birleştirmemiz gerekir sanki. Şurayı birleştirdiğimizi düşünün. Ortak hipotenüs değeridir. Buradaki iki kenarın kareleri toplamı buradaki iki kenarın kareleri toplamına eşit olacak. Bunu da devam ettireyim şuradan. Devam ettirdiğimde otuz otuz yüz yirmi açısının olduğunu görüyorum. Şurası doksan derece, buradaki açı altmış derece. altmışın gördüğü iki kök üç, otuzun gördüğü iki, doksanın gördüğü dört olarak gelecek. E aynı zamanda buradaki üçgen yüz yirmi otuz otuz üçgenidir. O zaman burası on. Buranın on olabilmesi için şuradaki parça sekiz birimlik bir parça kalacak. Şimdi sevgili arkadaşlar burada kareleri toplamına bakarsak yani yedinin karesi artı x'in karesi eşittir iki kök üçün karesi artı sekizin karesine. Ee, buradan biraz daha şöyle yapayım.
E, kırk dokuz artı x kare eşittir on iki artı altmış dört. Şimdi on iki, altmış dört, yetmiş altı geliyor. yetmiş altı derece, yetmiş altı birim. E, kırk dokuz bunu diğer tarafa atarsam x kare eşittir yirmi yedi. X eşittir üç kök üç olarak bulunacak sevgili arkadaşlar. Cevabımız burada D şıkkı olur. Hemen bir sonraki soruya geçelim. on birinci sorumuz ne diyor bakalım. Şöyle e, mantığını görmeye çalışalım. E B, E B'ye K diyelim arkadaşlar. A E'ye üç K diyeceğiz. Buraya B diyelim. Buraya da üç A diyecekmişiz. Şuradan ötürü. Buradan ötürü. E, D K ile K C birbirine eşit. B L ile L C birbirine eşit. E F iki birim, K L X birim diyor bize. Arkadaşlar bu tip sorularda yapılacak işlem orta nokta. Yani şunu çizmek, e, üçgenlerin benzerliğini kullanmak. Bunun dörtgenle çok bir alakası yok aslında. E F uzunluğunu on iki vermiş. Burası x ise şuradaki orta tabandan dolayı şu üçgenden orta tabandan dolayı x ise iki x olduğunu görmemiz gerekiyor. Aynı işlem bakın üç A'nın dört, e, buraya A deyip buraya B demişim yalnız. Şuraya da B diyelim ya da buraya da A diyelim, fark etmez. İkisi aynı olsun orantısal olarak. Buraya biz A dediysek buraya üç A ya da B dediysek üç B dememiz gerekiyor aynı. E, birine A birine B dediyseniz böyle bir oranlama yapamazsınız. E, neredeyse ben de yapamıyordum. üç B bölü dört B eşittir on iki bölü iki x arkadaşlar. Şuradan bunlar gitti. Ee, ne yapayım? Sadeleştirme işlemlerime devam edeyim. iki ile dördü sadeleştirirsem iki, on iki ile üçü sadeleştirirsem dört, x eşittir sekiz olarak gelecektir. Ha, sadeleştirme yapmadan da olur muydu? Olurdu tabii ki. Ama biz sadeleştirme yapmayı severiz biliyorsunuz. Devam edelim. on ikinci soru arkadaşlar. A B C'de dörtgen, E ve F orta noktalar, E F on birim. Neresi o? E F şurası on birim. Bu uzunluk on birim. A C uzunluğu on iki birim. O zaman ben burada şu orta tabanı çizeyim arkadaşlar. A C uzunluğu on iki ise şurası altı birimdir. Burada hiçbir sıkıntı yok. Burası altı birimdir. Şunları da eşit olarak seçtim tabii ki. O zaman şurayı da çizsem burası on birim. Şurası doksan derece bakın. Burası doksan derece. Ben buna paralel çizdiğim için şurası doksan derece. Buna paralel çizdiğim için burası doksan derece. O zaman bu dik üçgende altı birim var, on birim varsa şurası sekiz birim. B D köşegenin uzunluğunu soruyorsa iki katı on altı birim olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.